İLKSEÇ Vakfı olarak aktif eğitim hizmetlerine başladığımız 2003 yılından bu yana Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadıyla yoğrulmuş, Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmiş, Kur'an'ın lafzını beynine kazımış, manasını kalbine nakşetmiş ve ahkamını hayatına yansıtan, ailesine, vatanına ve kutsallarına bağlı fertler yetiştirme yolunda durmaksızın çalışıyoruz. İlk etapta 30 küsur talebemizle çıktığımız bu ulvi yolda, bugün ortaokul ve lise seviyesinde olan gençlerimize yönelik 6'sı erkek ve 5'i kız olmak üzere 11 adet Kur'an kursu, 2 adet 4-6 yaş Kur'an kursu, yine açık öğretim lise ve üniversite hazırlık alanında eğitim veren bir adet Muhabbet Gençlik Merkezimizi ve Hikem Kur'an ve Kıraat Eğitim Merkezi'nin yanı sıra İlahiyat Fakültesi ön hazırlık düzeyinde olan gençlerimize özel yaklaşık 1500 yavrumuza hafızlık, medrese ve akademik alanlarda eğitim vermekteyiz. Bir fabrika misali gece gündüz durmadan çalışan ve binlerce hafız yetiştiren vakfımız, bugün Bayrampaşa İlkem, Bayrampaşa Kocatepe İlkem Ebu Hanife, Bayrampaşa Hikem, Esenler Hayırseverler, Bahçelievler Hacı Süleyman Kamadan, Sarıyer Mekke Nur, Başakşehir Hacı Kasım, Arnavutköy Abdülaziz Abdik, Küçükçekmece İmam-ı Azam Kur'an kurslarımızda geleceğin ehli sünnet alimlerini, Bayrampaşa Hanım Kız Medresesi, Celaliye Kız Medresesi, Akyazı Kız Medresesi, Sultan Gazi Kız Medresesi ve Kartaltepe Kız Medreselerimizde de ümmetin geleceğini şekillendirecek ehli sünnet anne adayları yetiştiriyor. Ayrıca Bayrampaşa, Kocatepe ve Küçükçekmece İmam-ı Azam kurslarımızda bulunan 4-6 yaş Kur'an kurslarımızda da minik yavrularımızı sevgi, saygı, yardımlaşma, iyilik, adalet, sorumluluk, doğruluk ve sabır gibi İslam dininin temel değerleriyle müzeyyen kılıyoruz. Aktif hizmete başladığımız 2003 yılından bu yana binlerce hafız, yüzlerce hoca efendi, müezzin, hatip ve akademisyen yetiştiren vakfımız, yaz kurslarıyla da civar komşularımızın evlatlarına hizmet veriyor. 2005 yazında Bayrampaşa Müftülüğü Kocatepe Camii Erkek Yaz Kur'an Kursu, Muhabbet Gençlik Merkezi ve İlkseç Vakfı Hanım Kolları'nın organizesinde yürütülen Bayrampaşa Atatürk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Kız Yaz Kur'an Kursu, Esenler Hayırseverler Camii, Sarıyer Mekke Nur Camii, Bahçeli Evler İmam-ı Müslim Camii ve Çilingir Camii yaz kurslarında binlerce yavrumuzla bereketli yaz kursları çalışmaları gerçekleştirdik. İLKSEÇ Vakfı hemen hemen her sene düzenlediği hafızlık icazet merasimleriyle de yüzlerce hafız yavrumuza icazetlerini verdi. Diyanet İşleri Başkanlığımızın verdiği hafızlık diplomalarıyla din görevlisi ya da akademik sahada ilerleyecekleri bu yolda böylelikle ilk adımlarını atmış oldular. Tüm bu güzelliklerin yanında İLKSEÇ Vakfı Kur'an Eğitim Kurumları olarak geleneksel hale getirdiğimiz Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmalarını da gerçekleştirdik. Dereceye giren öğrencilerimize hediyelerini ve belgelerini takdim ettik. İLKSEÇ Vakfı olarak öğrencilerimize verdiğimiz eğitimlerin yanı sıra onların özgüvenlerini artırmak ve ileride alacakları vazifelerin adeta provalarını gerçekleştirmek amacıyla her türlü imkanı sunuyoruz. 2025 yılı Ramazan-ı Şerif'te İlim ve Kültür Eğitim Merkezi İLKEM, Ramazan-ı Şerif boyunca programlarına fasılasız devam etmenin yanında 126 öğrencisiyle farklı camilerde mukabele okudu. 33 öğrencimiz hatimle teravih namazları kıldırdı. Sadece İLKEM Kocatepe Şubesi'ndeki 100 öğrencimiz Bayrampaşa Kocatepe Camii'nde hatimle teravih kıldırdı. 2005'te de aşevimizle de hizmet vermeye devam ettik. Öğrencilerimizin sağlık ve yeterli beslenmeleri amacıyla çalışan medrese aşevimizde her gün mevcut kurslarımızda öğrenim gören talebelerimiz ve gıda desteği verdiğimiz Kur'an kursu talebeleri olmak üzere toplamda 4500 kişilik yemek çıkardık, çıkarmaya da devam ediyoruz. Ayrıca Ramazan ayı boyunca kurslarımızın çevresinde bulunan ihtiyaç sahibi yüzlerce aileye de kumanya desteğinde bulunduk. Sosyal yardımlarımız elbette civar ilçelerle sınırlı kalmadı, kalmıyor. Büyük depremden etkilenen Hatay ve çevre illerine bot, penye ve mont olmak üzere birçok hayati ihtiyaç kalemlerinden mürettep yardımlarımızı ulaştırdık. Ayrıca depremden etkilenen 11 ilimizde okuyan 47 üniversite öğrencisine de burs imkanı sunmaya devam ediyoruz. Yurt dışı çalışmalarımız. Başta Gazze olmak üzere yurt dışında afat ve savaşların yanı sıra çetin kış şartları altında yaşam mücadelesi veren ve temel insani ihtiyaçların yokluğunu çeken kardeşlerimize de elimizin uzanabildiği nispette ulaşıyor, Değerli mütevellimizin ve hayır sahiplerinin emanetlerini en doğru adreslere iletmeye gayret ediyoruz. Öte yandan zor günler geçiren Afganistan için Türk Kızılay ve AFAD'ın organizatörlüğünde İLKSEÇ Vakfımızın da aralarında olduğu çeşitli sivil toplum kuruluşlarının katkı sağladığı iyilik treniyle Afganistan'da yaşayan kardeşlerimize yardım elimizi uzattık. Gıda, giyecek, tıbbi ve diğer insani yardım malzemelerinden oluşan iyilik treninin periyodik olarak Afganistan'a 23. seferiyle yolculuklarına devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın onayıyla 2020 yılında kamu yararına çalışan vakıf statüsü kazanan İLKSEÇ Vakfı, kazandığı bu statüyle halka hizmet, hakka hizmettir düsturunu da daha güçlü omuzlamıştır. An itibariyle dünyanın muhtelif bölgelerinde 11 ayrı Kur'an medresesinde 1100 öğrenciye eğitim vermeye devam ediyoruz. İLKSEÇ Vakfı olarak 2024 yılında güzel vatanımızdan tam 3800 kilometre uzaktaki kardeşlerimize yeni bir Kur'an yuvası daha kazandırdık elhamdülillah. İDDEF ve İLKSEÇ Vakfımızın ortak yürüttüğü çalışma sonucunda tamamlanan ve Etiyopya'ya İrşat Merkezi Kur'an kursu olarak hizmet verecek Caferi Tayyar Külliyemiz hizmete girdi elhamdülillah. Başkent Addis Ababa'ya 200 kilometre uzaktaki Vorabe yerleşim bölgesinde yer alan ve 150 öğrenci kapasiteli külliyemizde öğrencilerin yanı sıra irşat merkezi olması hasebiyle gelen konuklar da rahatlıkla ağırlanabilecek inşallah. İLKSEÇ Vakfı olarak yine 2025 Ramazan-ı Şerif'inde Gazze'de toplamda 60 bin kardeşimize iftar ve sahur ikramında bulunduk. Ancak yerinde şahit olduğumuz sıkıntılara binaen Ramazan-ı Şerif sonrasında da Gazze'deki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize aş ikramlarını devam ettirme kararı aldık. Gazze'de Darül Eytam Vakfı'yla yürüttüğümüz ortak çalışmalarla kurduğumuz aşevlerimiz çalışmalarına halen devam ediyor ve günde 3000'in üzerinde kardeşimize yemek ikramında bulunmaya devam ediyoruz. Yine İLKSEÇ Vakfı ve Darül Eytam Vakfı işbirliğinde yürüttüğümüz 2025 Gazze Kurban Organizasyonu çerçevesinde sizlerin emanetleri olan onlarca büyükbaş kurbanın kesim ve konserveleme işlemlerini tamamladık elhamdülillah. Şimdilerde ise ateşkes anlaşmasına müteakip kurban etlerimizi Gazze'li kardeşlerimize ulaştırmak için yoğun çaba sarf etmeye devam ediyoruz. Ve Suriye, zalim Esed'in devrilmesinin akabinde Sadece 10 gün gibi kısa bir süre içinde Suriye, Halep, Hama ve Şam'da yaşam mücadelesi veren mümin kardeşlerimize 3 tır kumanya gönderdik. Vakfımızın başkanı ve kıymetli büyüğümüz Ali Ulvi UZUNLAR Hoca Efendimiz, Afganistan'a yaptıkları ziyarette cami ve medrese açılışlarını gerçekleştirdi, eğitim hizmetlerini yerinde müşahede etti ve kurumlara mali destekte bulundu. Son olarak Somali'de kardeş elimizi uzattık, uzatmaya da devam ediyoruz. An itibariyle 180 yetim aileye her ay muntazam bir şekilde 20 dolar nakdi destek veriyoruz. İLKSEÇ Vakfı olarak tüm bu hizmetlerimizin elbette en başta Rabbimiz Teala'nın nusretiyle gerçekleştiğini, bu kutsi hizmetlere vesile kıldığı değerli mütevellimizin ve hayır sahiplerinin destekleriyle kaim olduğunu biliyoruz. 2003 yılında sadece 30 öğrenciyle yola çıkan vakfımız bugün 19 ayrı Kur'an eğitim merkezinde 195 eğitimci hoca efendimizle ve 1500'ü yurt içi, 1100'ü yurt dışı olmak üzere toplamda 2600 öğrencimizle Ümmeti Muhammed'in geleceği olan ve Kur'an'la hayat bulmuş nesiller için durmaksızın çalışıyor. Vakfımızın mezun ettiği 1000'den fazla öğrencimizden 35'i kendi kurslarımızda hocalık yapmakla birlikte, 160'ı İmam Hatip, 77'si müezzin kayyım, 85'i Kur'an kursu öğreticisi, birçok üniversite ve ilahiyat fakültelerinde görev alan öğretim üyesi ve araştırmacı akademisyenler olmak üzere her biri ehl-i sünnet vel cemaat itikadıyla müzeyyen, çok sayıda yazar, avukat, doktor ve benzeri mesleklerde yavrumuz vatanına ve milletine hizmet etmeye devam ediyor. Tüm bu hizmetlerimizin yanı sıra İLKSEÇ Vakfı olarak yeni bir esere daha imza atmaya hazırlanıyoruz. Bayrampaşa Kocatepe Camii ve Kur'an Kursu. Vakfımızın tohumlarının atıldığı, yüzlerce hafızın yetiştiği, hatimle teravihlerin kılındığı, çarşamba, cuma ve pazar sohbetlerinin yapıldığı, yaz Kur'an kurslarıyla binlerce yavrumuzun sesleriyle dolup taşan önemli gecelerde kutsal emanetlerin sergilendiği, Ramazan itikafına giren kardeşlerimize çatı olan bu mübarek mekan, maalesef zamana yenik düşmüş ve yenilenme gereksinimi doğmuştur.
Kentsel Tasarım Müdürlüğü'nün 2025'e 6306 sayılı ilgili kanunu gereği yenilenmesine karar verilen camimizi hep birlikte yeniden ve daha kapsamlı inşa etmek için çalışmalarımıza başlamış durumdayız. 17.000 metrekaresi kapalı alan olmak üzere 1700 kişi kapasiteli camimize ek olarak Kur'an kursumuz 144 yat kapasiteli ve 12 derslikten müteşekkil olacak. Ayrıca öğrencilerimiz için 200 kişilik yemek salonu, spor salonu, zengin kütüphanesi ve sosyal alanlara da sahip olacak olan camimiz, bünyesinde barındıracağı 5000 kişilik aşevi ve 200 araç kapasiteli otoparkıyla da eski halinden daha kompleks, dayanıklı ve daha verimli bir hal alacak, estetik yapısıyla da biiznillah Bayrampaşa'mıza ayrıca değer katacaktır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve sadece Allah'tan korkan kimseler gerçek manada imar edebilir. Doğru yola ermiş olmaları umulanlar işte bunlardır. Ayet-i kerimesinin müjdesine ve sırrına mazhar olan tüm hayır sahibi kardeşlerimizin destekleri ve elbette en başta Rabbimiz Teala'nın nusretiyle bu büyük hizmetinde altından alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyoruz biiznillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hizmetlere maddi manevi omuz veren tüm hayır sahibi dostlarımızdan ebeden razı olsun ve kıyamet sabahına kadar okunan her ayat ve ezkardan, yenilenen camimizde kılınan her bir rekat namazın ecrinden, yapılacak her duadan onları da geçmişlerini de hissedar eylemesini niyaz ediyoruz. İLKSEÇ Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.